Kürşat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk eski bir yalan. Çok güzel bir konuyu konuşmak için bir aradayız. Konumuz aşk.
Ne güzel bir konu.
<laughs>
Bunu çok düşündünüz mü sevgililer günü?
Karidesler, istiridyeler, şahaneler ama hepsi aslında bahaneler. Çünkü sevdiğinizle geçirdiğiniz güzel dakikalar işin özü. Onun için şarkı da mı söylesem acaba? Hani aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Kürşat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok güzel bir konuyu konuşmak için bir aradayız. Konumuz aşk.
Ne güzel bir konu.
<laughs>
Bunu çok düşündünüz mü sevgililer günü?
Sevgililer günü için ne konuşalım ne konuşalım? Aa, aşk olabilir dedim birden böyle.
Evet, bu hakikaten iyi düşünmüşsünüz.
Evet. <laughs> Yani acaba işte hani aşk var mıdır? Masum aşk var mıdır? Sevgililer günü, niye sevgililer günü var? Sevgili illaki aşık olduğunuz kişi midir? Bunların hepsini çok merak ediyorum ben. Ama bunları merak ederken de birazcık araştırma yaptım. Ee, böyle işte hani sevgililer gününe uygun bir menü yaratmaya çalıştım. Afrodizyak neler ikram edebilirim size diye. Onun için önlüğümü taktım.
Evet, görüyorum önüme koymuşsunuz böyle şeyler. Bir şey mi ima etmek istediniz onu tam anlayamadım.
<laughs> Evet.
Böyle bir efsane vardır hakikaten. İstiridyenin, işte e, kerevitin, deniz e, kabuklularının özellikle afrodizyak olduğuna dair büyük bir efsane vardır.
Efsane midir bu?
Bence efsanedir. <laughs>
Yiyince bir şey olmaz mı Kürşat Bey?
Valla ben yani bir dönem bayağı böyle bir yirmi otuz tane istiridye yediğim oldu. Sonra zehirlendik tabii. <laughs> Başka bir şey olmadı.
<laughs> Ben de tam diyecektim ki denediniz mi?
Bir şey, şimdi insanın içinden bir şey gelmezse istiridye sana ne yapsın yani. <laughs> O bakımdan ya öyle, öyle şeylere pek güvenmemek lazım. Ama şöyle bir şey, bence afrodizyak değil de güzel bir sofra, güzel bir sunum her zaman tabii e, akşama hazırlar.
Yani mesela
Akşama hazırlar derken yanlış anlaşılmasın.
ben zaten akşam sofrasını hazırlar gibi düşündüm, evet.
Hazırlar. Evet. İyi düşün.
Yani güzel bir sofra, o sofrada mumlar, çiçekler. E, bu sofrayı
Bu, bu mum meselesi, hemen bak muma girdin sen şimdi.
<laughs> evet, aklıma o geldi.
Şimdi erkeklerle kadınlar arasında mum konusunda bir sıkıntı var bana göre. Çünkü şimdi siz e, ille mum istersiniz, çok seversiniz ya mum.
E, romantizmin bir gereği gibi sanki.
Böyle yani hatta böyle evin içinde bir sürü yerde mumlar yansın, sofrada yansın falan.
Ya mesela sevgililer gününde kapıdan girince her yerden mumlar olsun, mumlar sizi bir yere yönlendirsin falan.
Bir, evet. Mumlar.
İyi olmaz mı yani?
Şöyle yani genel olarak erkeklerden bahsetmek gerekirse biz orada biraz e, Nasıl denir ona? Korkarız. Yani yangın çıkabilir. Mumlar devrilir. Yani biz daha çok o konuda şey. <laughs> Ya mum, mum bize çok romantik bir şey değildir esasında yani.
Kafa fa- farklı çalışıyor yani.
Evet. Ha.
Yani e, hazırlık yapılmış, kapı açılıyor, her yerde mumlar.
Ha.
Siz geçerken yangın çıkmasın diye <laughs> söndüre
Evet, o şimdi eriyor, ediyor falan. Biraz sıkıntılı bir şeydir. Yani erkekler biraz daha pratik ya bu konuda. <laughs>
Ama yine de burada güzel bir şey var. Söndüre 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 giderken elbet o yol bir yere götürecek yani.
Yani ben hiç...
Sofraya götürür diye düşünüyorum ben.
Sofra tabii.
Evet, sofraya götürür.
Sofra. Peki. Peki. O zaman şöyle sorayım senden.
Yani güzel bir sofraya.
Siz mesela bir sevgililer gününde
Hı.
hani ya hangi sevgililer gününde çok acayip bir şey yaptınız mesela? Çok egzantrik böyle bir şey var mı öyle bir şey? Biz de bundan öğrenelim de hani yap- yapmak gerekirse.
E, şimdi sevgililer...
Çünkü hani kadınlar ne ister, erkekler ne düşünür, bari hani bir tüyo olsun.
<laughs> Şimdi yemek çok önemli bir mesele gerçekten. İster sevgilinizle olsun, ister ertesi gün bir iş bağlantısı olsun, ister politik bir şey olsun. Sofrada oturup konuşursanız çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü sofra birleştirici bir özelliği var. Yani sofranın bir büyüsü var. Yemek yerken her şeyi konuşmak ve her şeyle ilgili pozitif sonuca ermek mümkün. Hele ki yemek güzelse, hele ki yemek böyle <laughs>
Yalnız soruyu kaynatmayalım. Ben sizin egzantrik ne yaptığınızı sordum.
kendim yani bilhassa ben.
Evet. Bir sevgililer gününde ne yaptınız mesela çok acayip?
Evet. Şimdi çok şeyler yaptım. O mumları dizdiğim oldu mesela.
Peki mesela size çok acayip bir şey yapan oldu mu? Sizi çok etkileyen. Ben şöyle mesela söyleyeyim.
Anılarımda böyle bir şey bulamadım şu anda.
Benim, benim bir arkadaşım, evli bir arkadaşım, e, sevgililer gününde çok güzel bir hediye almıştı eşine. Fakat meğerse geçen sene de aynısını almış.
<laughs> Unutmuş. <laughs> Çok kötü bir şey bu. Çok kötü bir şey bu.
Böyle böyle felaketler de oluyor tabii arada.
<laughs> Evet.
Peki ne, mesela ne beklersiniz mesela böyle bir Yani ille de böyle hani ille de mumlar falan hani hep bu klişeler dışında.
Ben sevgililer gününde.
Yani mesela bir adam sadece bir yemek yapsa ve kötü bir yemek yapsa hatta.
Şimdi onu aynen onu diyeceğim. Yani kucağında bir çiçekle gelmesi ya da işte benim kurduğum sofrada mumlar olması falan önemli değil. Aslında benim için bir şey yapılıyor olması bana müthiş iyi gelir yani. Sadece benim için, benim sevdiğim bir şey.
Yani bir mektup yazması mesela olabilir mi?
Çok iyi olur.
Artık günümüzde mektup yazılmıyor mu?
Yok, ben mektup çok seviyorum ama mektup yazan birini bulmak da biraz güç gibi.
Bu, bu zamanda zor çünkü el yazısını unuttuk. <laughs> Yani, yani artık.
El yazısını unuttuk.
O zaman peki buradan bir mesaj veriyor olalım biz. El yazınızla bir mektup yazarsanız alı dolma kalemle.
Evet, dolma kalemle, güzel bir kağıda, değil mi?
Evet. Hatta böyle ne bileyim tamamen büyük harflerle falan böyle hani değişik bir durumu olsun. Ve başka hiçbir şeye gerek yok. Bir denesinler yani. El yazısıyla içinden ne geliyorsa içinden güzel şeyler gelir umarım.
Bu güzel bir hediye olur. Şimdi erkekler de maalesef büyük bir stres altında. Sosyal medyada filan da çok evet abartıldığı için illa garip şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Ne yapsam acaba?
İşte evi onlar mumlarla döşemeye çalışanlar filan var mesela. Bunlara girmesinler, girmesinler.
Neler neler var.
Çünkü evet, ha, gerek yok bunlara.
Helikopter geçirenler falan var yani.
Çünkü yani bilmediğin ve hissetmediğin şey yapma.
Bilmediğin ve hissetmediğin.
Evet,
Yani hissetmeden yaptığın belli oluyor o zaman galiba.
belli olur.
Belli oluyor. Hissettiğin, yaptığın şeyler önemli.
Evet, daha iyi.
Yani sahi olması önemli.
Evet. Evet.
Evet, samimi olması önemli.
Samimi olması.
Aslında hiçbir şeye gerek yok ki onun için.
Ya ama tabii bugün biraz stresli bir gün oluyor.
Yani.
Çok saçma bir şekilde. Çünkü aslında çok şeker bir gün. Bir kutlama sonuç olarak işte Noel gibi, yılbaşı gibi, doğum günü gibi aslında çok sempatik bir şekilde kutlanabilir.
Evet. Evet.
Fakat o kadar çok böyle bir baskı var ki her taraftan. Şunu yapman lazım, bunu alma, illa bana gül alman lazım falan gibi böyle bir durum doğduğu için işin keyfi kaçıyor yani orada.
Bir şey sorabilir miyim? Yani sevgililer gününün aslında çok e, olumsuz bir tarafı da var. Sevgilisi olan var, olmayan var. Sevgili illaki yani bir erkeğin kadına, bir kadının erkeğe ya da herhangi e, tercih neyse ona e, öyle bir sevgi mi olmalı? Yani sevgililer günü aslında çocuğunla da kutlayabileceğin bir şey olamaz mı? Ya da e, yalnız başına yaşayan annene gidip hmm,
E, e, güzel söyledin o zaman. Annem sevgililer gününde bana şöyle bir mektup yazar. Sen benim sevgilimsin diye bir mektup yazar.
ya
Her sene. Evet.
gerçekten mi? <laughs> Çok romantik gerçekten, bu inanılmaz güzel.
Tabii yani önemli olan tabii ki yani siz kimle mutluysanız.
Peki siz annenize ne yazarsınız?
Ben uzun yıllar anneme böyle işte eşarplar, efendim işte ipek şallar, yok kazaklar falan garip garip şeyler aldım falan ve bunun iyi bir şey olduğunu zannediyordum. Sonra baktım annem her sene bana yılbaşında da doğum günümde de sevgililer gününde de mektup yazıyor. Bir sayfa mektup yazıyor.
Bu arada yazar olan sizsiniz.
Yazar olan benim.
<laughs>
Sonra bir gün kendi kendime dedim ki ya sen nasıl bir öküz adamsın?
Estağfurullah Kürşat Bey.
Yani kadıncağız yıllarca sana mektup yazıp duygularını anlatıyor. Sen ona kazak götürüyorsun. Yani kazak nedir yani?
<laughs> Eşer.
<laughs> Çok mu üşüyor yani kadıncağız da sen kazak götürüyorsun? Evet, ondan sonra ben de artık öyle şeyler yapmaya başladım.
Notlar yaz.
Belki biraz insan olgunlaşınca daha çok böyle şeylerin değerini anlamaya başlıyor. Bazen tabii o sürprizler işte Güzel şık hediyeler, bilmem neler falan, tatile götürmeler falan tabii herkesin çok hoşuna gidiyor ama aslında tabii dediğiniz gibi yani çok güzel bir duyguyu sadece basit bir şekilde anlatmak veya dediğim gibi yani hep böyle mesela bir yemek şey diye düşünülür ya, yani şimdi siz de yapmışsınız, şimdi ayıp olmasın da, yani bir kuru fasulye de yapabilirsiniz.
Görsel onlar.
<laughs> Çok önemli yani illa o gece çok acayip şeyler yenmesi gerekmiyor esasında yani.
Evet. Çok önemli.
Siz neyle mutluysanız o aslında önemli.
Aslında biraz hani o geceyi özel kılmak adına yaratıcılık olabilir.
Yapılabilir.
Yani.
Mesela şu anda bir, bir sürü platform var. Çok hoş, çok güzel bir film bulabilirsiniz mesela o akşam. O filmi sevgilinize hediye edebilirsiniz.
Evet. Ay bu çok iyi fikir.
Beraber onu seyredebilirsiniz. O zaman bir çay da içebilirsiniz, bir içki de içebilirsiniz. Ne istiyorsanız. Beraber o filmi mesela o akşam seyretmek de çok güzel olabilir.
Evet. Reyhan şerbeti yapıp böyle şer
Evet. O adam ama mumlara dikkat edelim. Filme dalıp ortalık yanmasın.
yakmayalım. <laughs> Benim için aslında sevgililer günü, anneler günü, babalar günü çok çok özel günler değil. Aslında kutlanmasını da pek hani sevmiyorum. Niye sevmiyorsun diyeceksiniz. Ee, tabii ki sürprizlerden falan hoşlanan biriyim ama mesela anneler gününde, babalar gününde çok hüzünlenen kişilerin de olduğunu biliyorum.
<laughs> Muhakkak. Evet.
Evet. Dolayısıyla sevgililer gününde de hani demin dedim ya olan var olmayan var diye hüzünlenecek kişiler de olabilir. Ama sevgililer günü işte belki de sizin annenizle geçirdiğiniz gibi bir gün haline gelebilir.
Tabii ama ama böyle düşünmemek lazım. Şu, şu nedenle. Şimdi öyle düşünürseniz televizyonda yayınlanan çok komik bir film de birçok kişiyi rahatsız edebilir o akşam. Onların bir hüznü vardır, onların bir acısı vardır.
Doğru.
Onu da rahatsız edebilir aslında ama yani sonuçta başka insanlara da mutluluk verebilir.
Doğru. Evet.
Yani öyle düşünmemek lazım. Bunlar sonuçta bir bahane. Yani bir rutinin içerisinde size bir boşluk sağlayan, size yani onun için strese girmesinler.
Tam da öyle.
<laughs> Onu aslında söylemeye çalışıyorum. Yani bu strese girecek bir gün değil. Bu keyfi çıkarılacak bir gün yani.
Hep hoş olsun. Hah, yani aynen öyle.
Bugün de böyle bir gün yani. Yani artık bunlar yok, yok bu ticari miymiş, bilmem ne miymiş, kapitalizmin oyunuymuş falan. Bunları o gün dert etmeyin. Sonra ertesi gün dert ederiz.
Ertesi gün sosyal medyada yazarız.
<laughs> Tamam. Pazartesi düşünürüz onu.
<laughs> Hele ki o gece kötü geçmişse kapitalizmin oyununa gelmedik falan deriz böyle yani.
Aa, işte kötü geçmesin yani.
Aslında Kürşat Bey hiçbir gece kötü geçmesin yani. Hiçbir zaman kötü geçmesin.
Muhakkak.
Sevgililer günü diye sevmeyelim.
Ama ö- yani özel bir gece mesela çocuklarımızın herhangi bir müsameresi diyelim ki veyahut işte mezuniyet töreni, şusu bu.
Her gün sevelim yani. Hı hı.
Bunlar hep bizi çok mutlu eden şeyler değil mi?
Tabii ki hem de nasıl.
Yani çünkü o çocukların çok mutlu olduğu bir gün, özel bir gün o. Yani şimdi o özel günü ille de kötüye yormamak lazım yani. Olsun, daha çok olsun aslında yani. Şimdi zaten her gün bir şey günü ya.
Her gün bir şey günü.
Olsun, her gün bir kutlama olsun daha iyi.
<laughs> Yani böyle bir bakıyorsunuz bir gün kereviz günü mesela.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü o, o günleri kötü geçiriyorsunuz ama sonunda bir yerde O günleri bir daha hiç kutlayamayacak hale geliyorsunuz. Onu düşünmek lazım. Onun için kutlayabildiğiniz kadar kutlayın her şeyi.
Kıymetini bilmek lazım yani.
Evet, evet, evet. Yalnız şimdi beni buraya şahane yemekler var filan da daha hiçbir şey göremedik.
Sohbete daldık. Aslında önümde kaynıyor da kaynıyor burada tencerede. Taze makarna yaptık biz sizin için bugün. Ama tabii esas taze makarna değil hikayemiz. Esas hikayemiz taze makarnanın üstüne harika jumbo karidesler koyacağız.
Şimdi karides, kabuklular, istiridye filan deyince hep herkes böyle yurt dışından bir şeyler düşünüyor ya.
Evet.
Halbuki tabii bizim ülkemizde de şahane deniz mahsulleri var aslında. Biraz kıymetini bilmiyoruz.
Üç tarafımız denizlerle çevrili yani kim bilir neler var.
Üç tarafımız denizden, hala yüzmeyi öğrenemedik ayrı.
<laughs>
<laughs> Yani hakikaten bu biraz acıklı bir şey. Ben üzülüyorum çok. Yani biraz da bunların hakikaten kıymetini bilip, yani bunlar çok lüks bir şeymiş gibi diye düşünmeyip de aslında Fransız olunca şahane oluyor, Yunan olunca şahane oluyor, İtalyan olunca şahane oluyor. Halbuki bizim burada kendi şahane mamullerimiz var. Şöyle de bir şey söyleyeyim hemen. Tabii bu deniz mahsullerinin en büyük özelliği deniz kokusudur.
Evet.
Ve, ve tabii, tabii ki geliyor ve bu bizim kokumuz.
Geliyor mu şu anda size deniz kokusu?
O çok güzel.
Süper. <laughs> Bizim kokumuz.
Bizim kokumuz geliyor burada. Onun için çok kıymetli bu ürünler aslında.
Bizim kokumuz. Harika bir laf bu. Bizim kokumuz.
Onlara biraz daha e, hakikaten üstüne düşmek lazım.
Taze makarna ve üstüne karidesler koyacağım ben. Sonra da istiridyeleri açarız, yeriz falan.
Bak şimdi sen bundan afrodizyak falan dedin ya.
Evet.
Aslında güzel bir makarna şahane bir şeydir biliyorsun, karbonhidrat. Biraz da hafif uykun gelir.
<laughs> Hamuru yedin mi böyle?
Şahane olur.
Oh! <laughs>
Şahane olur. Bir de güzel şömine yakarsan veya şömine yoksa da böyle bir, peki sizin mumlar olsun diyelim.
Yok, mumlardan korktuk biz biraz önce, mumlardan bir korkuttunuz yani.
Burada orada otur böyle makarna da yesen olur, istiridye de yesen olur. Önemli olan ne yediğiniz değildir. Kimle yediğinizdir, ne konuştuğunuzdur aslında.
Kimle yediğini.
Yemeğin hiçbir önemi yok.
Aynen öyle.
Dünyanın en iyi yemeğini birisine sunun. O gece çok mutsuz olabilir. Çok basit bir sandviç yiyin, çok mutlu olabilirsiniz. Sokakta da ayrıca bir sucuk ekmek yiyip de mutlu olabilirsiniz. Kumru yiyip mutlu olabilirsiniz.
Simit
Simit peynirden daha güzel hiçbir şey yoktur bence.
ne olabilir?
İstanbul simidiyle kaşar peyniri dünyanın en güzel yemeğidir. Bu olayları biraz abartınca beklentiler yükseliyor. Onlara hiç gerek yok. Pırlantalar, bilmem neler, yüzükler falan filana gerek yok. Pırlantacılar alınmasın.
<laughs> Onlar yeterince satıyor zaten.
Evet, ben böyle bir taze makarna, işte jumbo karidesler. Jumbo karidesleri de bu arada yağda böyle cas cüs cas cüs yaptık. Ondan sonra sarımsaklı limonlu güzel bir sos hazırladık falan. Çok güzel bir yemek hazırladığımı düşünüyorum. Bir tadın bakalım nasıl bulacaksınız.
Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi kim olursanız olun, ne günü olursa olsun. Birisi sizin için yemek yapmış. İsterseniz bir restorana gidin, hiç önemli değil. Sizin, birisi sizin için bir yemek yapmış. O yemeği geri göndermek çok ayıptır. Beğenmemek çok ayıptır. En güzel şey, beğenmeseniz bile o yemeğe saygı olarak diyeceksiniz ki bu çok güzelmiş.
Süper.
Bazen yalan söylemek iyidir.
<laughs> Aşklar ve yalanlar. <laughs> Aşk eski bir yalan.
Evet. Böyle gerçeklerle çok fazla bir yere varamazsınız.
O zaman e, nasıl olmuş Kürşat Bey?
Evet, tam program
<laughs> Bakayım bir sorayım. <laughs>
şahane olmuş, hatta tuzu bile şahane olmuş.
Çünkü bizim şu anda yaptığımız her şey, evet, ülkemizin topraklarından, ülkemizin coğrafyasından.
Karidesimiz de muhteşem olmuş. Sen onun için programı kapat da ben yemek yiyeyim.
<laughs> O zaman Kürşat Bey afiyet olsun. Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Sizle sohbet her zaman çok keyifli. Sohbetli sofralarınız çok keyifli ama e, mutfak sohbeti olunca da çok keyifliymiş. Çok teşekkür ediyorum.
Ben herkese bir şey tavsiye ediyorum. Her günü sevgililer günü kutlasınlar. Kutlamasınlar aslında. Öyle davransınlar sadece.
O zaman her gün sevgililer günü olsun diyerek veda edelim.
Evet.
<laughs> Kerevitler, karidesler, istiridyeler şahaneler ama hepsi aslında bahaneler. Çünkü sevdiğinizle geçirdiğiniz güzel dakikalar işin özü. Onun için şarkı da mı söylesem acaba? Hani aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk eski bir yalan, hayatıma dolan diye. Aşk eğer siz isterseniz yalan olur, isterseniz dünyanın en güzel şeyi olur. Sevgililer günü sevdiğiniz herkesle çok güzel olur. Güzel bir sevgililer günü diliyorum. Sevgili Kürşat Başar'la yaptığımız sohbetin hepimiz hep beraber tadına varalım. Ama önemli bir şey var. Bu YouTube kanalını takip etmek lazım. Ona yorumlar yapmak lazım. Onu beğenmek lazım. Onun için beğenin, yorum yapın ve mutlaka takip edin.